Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta devam ediyoruz ve bugün tuzak yapımlarını bir gözden geçireceğiz. Size bazı yapıcı kurallarını göstereyim. Bakın. İlk olarak herhangi bir evi buluyorsunuz. Şimdi ben size herhangi bir tane ev yapayım. Şimdi tahtamızı aldım. Şu hemen evinizi, adamın evi böyle mesela. Siz boş verin öyle şey yapmayı. Adam eve şöyle gelecek. Sonra adamın sandığını hemen bulunuz. Ve onun yerine gelin bir tane tuzaklı sandık alın. Bir tane de TNT alın. Ondan sonra altını böyle kazın. Ama ikişerli kazın ki altına koyunca olsun. Şimdi buraları açıyoruz. Adam eve gelecek, sonra kabum. Bum diye patlayacak. Ama önce buraları bir TNT ile kaplayalım. Tamam, böyle oldu. Şimdi üstünü kapattık. Adamın sandığı burada. Tamam mı? Ve şimdi yapımını göstereyim. Ama arkadaşlar bunun illa tuzaklı sandık olması lazım. Yoksa olmuyor. Animasyonu gösterelim. Şöyle olur. La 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 la. Yine sandığıma kazandığım şu eşyaları bir koyayım. O ses ne ya? TNT sesine benziyor. Evet arkadaşlar, böyle bir tuzak yapıyoruz. Ve bugün sizle beraber tuzak yapmış olduk. Ve bu tuzağın daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.